Vallahi hava da çok soğuk kalmaya başladı ya. Ben ormanda kalamıyorum. En son sevgilimi terk ettim. Vallahi evimi çok özledim ya. Neyse evime geri dönemem vallahi. Ama gideceğim şehirdeki otelde falan kalmam lazım. Akşam dolu zombiler birazdan ortaya çıkacak. Zaten demin de yamyamlarla kapıştım. Neyse şöyle çantamı şöyle sandığa koyayım ve buradan uzaklaşmam lazım. Vallahi çok üşüyorum, çok üşüyorum. Hava çok soğuk ya, çok soğuk hava. Lan orada ne oluyor? Alper, Alper, oğlum Alper.
Babacım kurtar beni babacım bundan.
Lan ne oluyor burada? Oğlumu rahat bırak.
Eğer gelirsen oğlunu lava düşürürüm, öldürürüm. Ha ha ha, diyor musun beni?
Ne istiyorsun lan benden? Ne istiyorsun işte? Daha demin adamları öldürdüm, tamam mı? Ne istiyorsun benden?
Ha ha ha. İstediğim şey şu. Eğer şu anda abone olmazlarsa ve videoyu da beğenmezlerse Alper'i öldüreceğim.
Ne diyorsun be sen?
Dediğim çok açık. Hadi yapsınlar bakalım. Ha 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 ha.
Hayır olamaz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar herkes şu an gitsin video ben size kanalımıza bulup bir yanlış çıkan zil tuşuna tıklasın. Yoksa arkadaşlar Alper ölecekmiş.
Evet, eğer bunu yapmazsanız Alper'i öldüreceğim. Ha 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 ha. 10 saniyeniz var.
Hayır. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Kanalımıza abone olun. Ve arkadaşlar sonra yanlış çıkan zil tuşuna tıklayın. Eğer bu üçünü yaparsanız arkadaşlar Alper ölmeyecek. Lütfen arkadaşlar dediklerimi lütfen yapın.
Evet, yoksa öldüreceğim Alper'i. Hadi bakalım. Ha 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 ha. 5 saniyeniz var. Ha ha ha. Alper'e güle güle deyin.
Hayır.
Yaklaşma sakın. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aha lav kapandı. Senin işin şimdi bitti.
Hayır olamaz. Aa!
İşte bu be. Oh be Çalışkan ailesi. Size çok teşekkür ederim. Alper'in canını kurtardınız Allah. Alper oğlum iyi misin?
Evet babacığım iyiyim. Çok teşekkür ederim. Az kalsın beni bundan pişirmeyecekti.
Evet vallahi Alper seni kurtardım ya. Yani ben kurtarmadım. Çalışkan ailesi kurtardı. Onlara çok teşekkür et.
Evet arkadaşlar size çok teşekkür ederim.
Alper senin burada ne işin var? Ben evi terk ettim. Sen niye beni takip ediyorsun?
Babacığım ben seni takip ettim. Buraya geldiğini gördüm. Ve ben de senin yanına geldim. Ben sensiz yapamıyorum. Lütfen eve geri dön.
Tamamdır Alper, eve geri döneceğim. Ama kız polisi istemiyorum. Anneni evde istemiyorum, tamam mı? O çünkü beni aldattı. O bir suç işledi.
Evet babacığım ama o da çok pişman valla. Seni eve çağırıyor. Bir daha yemin ediyor ki yapmayacağım diyor. Valla babacığım eve lütfen geri dön.
Vallahi bilmiyorum Alper. Çok kararsızım oğlum benim. Vallahi çok kararsızım. Ne yapacağım hiçbir şekilde bilmiyorum ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar size ne yapsam? Eve geri mi dönsem?
Babacığım valla eve geri dön bence. Lütfen babacığım seni çok özledik. Ayda abi özledi. Kız polisin ikiz kardeşi de çok özledi babacığım. Eve dön eve.
Alper peki senin buraya geldiğinden Arda abinin ve annenin haberi var mı?
Babacığım annemin ve Arda abinin haberi yok.
Ne? Alper seni çok merak edecekler evde.
Evet babacığım yani haberleri yok. Onlar uyurken evden çıktım.
Allah kahretsin ya. Çabuk hemen seni eve bırakmam lazım. Çabuk hadi bin şu bakayım arkama. Hadi gidiyoruz.
Ya Arda kalkar mısın Arda? Arda uyan. Nom nom. Ne oluyor ya kız polis, ne var ya? Beni uyandırıyorsun. Ya lütfen Arda yardım et bana. Alper hiçbir yerde yok. Ne? Alper yok mu? Nasıl ya? Saat gecenin 2'si. Ne saçmalıyorsun sen kız polis?
Evet Arda, hiçbir yerde yok. Alper'i bulamıyorum. Lütfen onu bulmamda yardımcı ol. Ne, evde yok mu? Üst kata baktın mı? Ya zaten üst kattan geliyorum ben Arda. Hiçbir yerde yok. Ben de sana soruyorum işte Alper'i gördün mü diye. Hayır ya, ben Alper'i falan görmedim. Allah'ım yarabbim. Alper neredesin? Alper lanet olsun. Alper yok. Hiçbir yerde Alper yok. Ay, kız polis nerede olduğunu biliyor musun? Hayır işte Arda ya, ben de sana soruyorum nerede diye. Nerede biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Lanet olsun. Kapı açık. Arka kapıdan kaçıp gitmiş. Nereye gitmiş olabilir ki? Bilmiyorum. Büyük ihtimalle Gürol'un yanına gitti. Babası yanına gitti. Allah kahretsin ya. Kesin bu çocuk kayboldu var ya. Gecenin ikisine bir de çıkılır mı yapılır mı bu ya? Of lanet olsun. En iyisi gidelim biz polis haber verelim, kız polis. Evet ya, bence de polis haber verelim Gürol.
Evet Alper, seni evine getirdim oğlum.
Babacım lütfen sen de içeri gir.
Hayır Alper, olmaz. Ben annenle kavgalıyım biliyorsun. Ben artık evi terk ettim. Kusura bakma Alper.
Babacım ya lütfen içeri gir diyorum sana, lütfen lütfen.
İyi tamam Alper. Seni içeri bırakırım, ondan sonra geri giderim, tamam mı?
İyi tamam babacım, beni içeri bırak. Ayda abiyle konuş öyle git, tamam mı?
İyi tamam hadi Alper, hadi yürü bakalım. Allah'ım yarabbim ya. Ulan Alper var ya, başımıza ne işi açtın baksana ya. Ya başa bir şey gelseydi ben seni görmeseydim.
Olsun babacım, senin için ölürüm bile.
Bak öyle konuşma lütfen, öyle konuşma. Tık tık tık, kapıyı açar mısınız?
Kapı açık, girin, kimsiniz? Aa kardeşim Gürol ne yapıyorsun?
İyiyim Arda, iyiyim. Sana Alper'i getirdim kanka, al.
Aa, Alper neredesin oğlum sen? Neredeydin?
Ya Ayda abi babamın yanına gitmiştim.
Evet Alper'i getirdim size, gördünüz mü?
Ya Gürol sen burada ne yapıyorsun bakalım ya? Sen Alper'i neden kaçırıyorsun bizden ha? Sen kaçırdın değil mi sen? Alper'i sen kaçırdın.
Ne diyorsun ya kız polis? Ben öyle bir şey yapmadım. Manyak mısın sen? Manyak manyak konuşursun gelmişim bana. Neyse Alper'i getirdim buraya. Vallahi benim sinirim çok bozuldu. Ben evden gidiyorum, tamam mı kardeşim? Kendine iyi bak Arda.
Sen de kardeşim kendine iyi bak. Alper'i getirdiğin için çok teşekkür ederiz valla.
Önemli değil Arda kankam. Hadi görüşürüz bakalım, kendine iyi bak.
Hop hop Gürol nereye gidiyorsun? Bunların hepsi senin yüzünden de, tamam mı? Ya Alper'in yanına bir şey gelseydi?
Ya bak kız polis, anlamıyor musun sen ha? Anlamıyor musun? Alper'i ben hiçbir yere kaçırmadım. Alper söylesene.
Evet ya anneciğim, babam beni bir yere götürmedi.
Gördün mü? Alper'i ben bir yere falan götürmedim. Ben sadece ormanda kalıyordum. Ondan sonra ormandan şehre otele gelmek için çıkacaktım tam yola. O sırada Alper'i gördüm. Onu yamyamlar yiyecekti. Ben de yamyamların elinden kurtardım. Anladın mı beni?
Ne? Ne diyorsun sen? Demek ki bunlar yetmiyormuş gibi de Alper'i yamyamlar mı yiyecekti?
Evet kız polis, Alper'i yamyamlar yiyecekti. Ben kurtardım.
İşte hepsi senin yüzünden Gürol. Evden gittin ve hepsi bunlar yüzünden oldu. Eğer evden gitmeseydin Alper asla evden kaçmayacaktı, tamam mı?
Ya yürü git be, manyak manyak konuşuyor bir gelmiş bana. Vallahi sinirimi tepesini arttırma. Vallahi kız polis var ya, çok kötü olur, tamam mı?
Ne olurmuş ya? Ne olurmuş? Ya tamam ya beyler bayanlar, tamam sinirli olmayın. Allah Allah, bitirin kavgayı. Kardeşim tamam ya, sıkıntı yok kanka, teşekkür ederiz.
Önemli değil kanka, neyse. Hadi bakalım ben gidiyorum. Alper oğlum kendine iyi bak.
Babacım eğer sen gidersen ben de senin yanına gelirim.
Alper saçmalama bak, burada sen annenin yanında kal bak, Arda abim var burada. Kız polisin ikiz kardeşi var, tamam mı? Hadi bakalım oğlum sen bu evde kal. Ben yine seni yarın görmeye geleceğim, tamam mı? Buraya tekrardan geleceğim.
Hayır hiçbir yere gelmeyeceksin Gürol, hiçbir yere. Bu eve bir daha adım attığını bile görmeyeyim. Alper'in etrafında bile durma. Çünkü sen Alper'e tehlike oluşturursun.
Ne diyorsun be, manyak mıdır nedir ya? Çocuğum o benim, tabii ki de göreceğim, tamam mı? Çocuğum o benim.
Eğer bak Gürol, Alper'in etrafında dolaşırsan seni yemin ediyorum ki öldürürüm, tamam mı? Sonuçları çok kötü olur.
Hadi yiyorsa girip öldürsene ha. Ne oldu, korktun mu kız polis? Hadi yiyorsa girip öldürsene beni.
O zaman seni öldüreceğim Gürol. Gel buraya.
Ah lan yapma, manyak mısın? Allah, bıçak çekti arkadaşlar, bıçak çekti. Ah yapma yapma.
Al bakalım Gürol sana, al. Al, tamam mı? Öl git, geber artık. Hayatımızdan gitmeni istiyorum. Git, tamam mı? Al. Geber bakalım, geber.
Ah ah ah, çok kötüyüm. Ah yapma, bıçaklama beni. Ah ah.
Hayır dur kız polis. Ne yapıyorsun? Sen ne yaptın? Kardeşim iyi misin kardeşim?
Ah karnım çok ağrıyor, acıyor. Kanka karnım yanıyor.
Tamamdır kardeşim. Sen ne yapıyorsun lan? O benim kardeşim, tamam mı kız polis? Sonra ne yapıyorsun? İstemeyerek oldu. Arda yemin ediyorum istemeyerek oldu. Sinirinden yaptım. Kesme sesini, kesme sesini. O senin kocandan. Öyle şey yapılır mı? İnsan kocasını bıçaklar mı lan? Kardeşim bekle. Dayan kardeşim, ambulans çağıracağım.
Ah kanka öleceğim ben galiba. Hakkını helal et. Ah, karnım çok acıyor. Kanka karnım çok acıyor. Karnım çok acıyor.
Babacım ölme babacım. Babacım lütfen ölme babacım dayan.
Alper seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum oğlum.
Babacım ben de seni çok seviyorum. Pes anne, sen pes annesin.
<laughs> Merak etme Alper. Babanı kurtaracağız oğlum. Babanı kurtaracağız. Gürol kanka dayan. Dayan kardeşim, dayan. Bir dakika. Hemen şu yarayı bastırmam lazım. Dayan kardeşim. Hemen ambulans aramam lazım benim. Hemen. Alo merhabalar.
Merhaba beyefendi, sakin olun lütfen.
Sakin olmam. Çünkü şu an arkadaşım bıçakladı birisi. Lütfen yardıma gelin lütfen. Evimizin önüne bir tane ambulans istiyorum.
Tamamdır beyefendi, hemen evinizin önüne bir tane ambulans yolluyorum hızlı bir şekilde.
Lütfen hızlı olun lütfen. Tamamdır kardeşim. Ambulans aradım, bekle. Bekle kardeşim, dayan. Ambulans geliyor. Kurtulacaksın. Kız polis. Senin hesabını soracağız. Merak etme, tamam mı? Bunun hesabını soracağım senden.
Gürol Bey, Gürol Bey iyi misiniz?
Aa, ne oluyor burada ya? Neredeyim ben?
Gürol Bey, sizi iyileştirdim. En son bıçaklanmışsınız. Yarayı iyice temizledim ve diktim yaranızı. Artık iyisiniz. Ayağa kalkabilirsiniz.
Aa, ne oluyor ya? Neredeyim ben? Arda kardeşim.
Kardeşim en son bıçaklanmıştın, hatırlıyor musun?
Aa, <coughs> evet hatırlıyorum kardeşim. <coughs> Ah.
Zorlanma kardeşim, zorlanma.
Aa babacım uyandın. Seni çok seviyorum babacım. Ölmedin.
Aa, evet. Ah, ayağa kalkayım bir dakika, dur şöyle.
Babacım dur bir dakika, kalkma, dikişlerin patlayacak.
Gürol Bey lütfen yavaş olun, dikişleriniz patlayabilir.
Aa evet ya, doğru doğru. Ay, en son ben bıçaklanmıştım değil mi? Oh, ne yaptınız, yaramı mı diktiniz?
Evet Gürol Bey, iyice yaranızı temizledim ve diktim. Bundan sonra daha iyisiniz. Yani birazcık dikkatli olmanız lazım. Bakın, koşmak, ağırlık kaldırmak yasak ve ani yemek yemek yasak. Anladınız mı beni? Yoksa bunlar dikişlere zarar verebilir.
Tamamdır doktor bey. Allah çok ağrıyor karnım, çok ağrıyor. Allah.
Kardeşim tekrardan hayata geldin. Seni çok seviyoruz kardeşim. Seni çok seviyoruz.
<coughs> Ben de sizi çok seviyorum kardeşim. <coughs> Ah çok canım acıyor ama valla. Çok canım acıyor.
Ha bu arada kardeşim kız polis seninle bir şey konuşacakmış.
Ne? Kız polis benimle bir şey mi konuşacak?
Gürol, senden çok özür dilerim, yemin ediyorum isteyerek olmadı biliyorsun. Ben çocuğumuzu düşündüm. Çocuğumuzun başına bir şey gelecek diye çok korktum aşkım. Lütfen beni affet.
Tamamdır kız polis, tamamdır. Seni affediyorum. Seni polise falan şikayet etmeyeceğim. <coughs> Allah karnım çok acıyor.
Ciddi misin sen?
Evet seni affediyorum. Ama yani hala seni unutmadım anlamına gelme, Tamam mı? Hala senin yaptıklarını unutmadım. Allah canım çok acıyor vallahi, bak beni sinirlendirme ya.
Tamamdır aşkım, tamamdır, sen sinirlenme. Sen iyileş, ondan sonra daha iyi konuşuruz, tamam mı?
Tamam, ben birleşeyim, bundan sonra daha iyi konuşuruz. Allah karnım çok acıyor vallahi.
Hadi bakalım kardeşim, eve gidelim. Sana var ya çok güzel mercimek çorbası yaptım, biliyor musun? Enfes.
Evet babacım valla çok güzel, ben bile yedim yani.
<laughs> Tamamdır, hadi bakalım eve gidelim o zaman artık. Allah canım da çok acıyor ya. Her zaman arkadaşlar biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu an ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Sola ve sağ çıkan videolardan eğer birisi tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu an ekranda iki tane video var. Solda ve sağ çıkan videolardan eğer birisi tıklarsanız arkadaşlar inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Ekrana çıkan videoları tıklayın, tıkla tıkla. Ekrandan çıkan iki tane video tıkla. Hadi dostum görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay bakalım.